Seni gördüm o ilk günden beri, bir ateş yakıyor tüm benliğimi. Söyle gözlerimden belli değil mi? Aşık oldum sana deliler gibi. Söyle gözlerimden belli.
Yar, duyuyor musun sesimi? Ben seni gözlerimle değil, sözlerimle değil, yüreğimle sevdim. Aşkınla Mecnun Leyla olup bir çare kaldım. Benim olman için dualar ettim. Yalvardım, yakardım Allah'a. Sen yüreğimde sönmek bilmeyen bir kor ateştin. Dilim konuşurken kalbimin titremesini zor dindirdim. Ruhunu ruhumda dinlendirdiğim sevdam. Şimdi bu şiiri gözü yaşlı yazıyorum sana. Ağlama ne olur kurban olduğum. Ben de seni çok sevdim. Düşmesin güzel gözlerinden yaşlar. Bırakma kendini boşluklara. Aklar sarmasın saçlarını. Hayatımda yaşayıp gördüğüm en güzel aşksın sen. Damarıma işleyen kanımsın, canımsın. Her mevsim baharımsın. Dünyamı renklendirensin. Nefes alma sebebimsin. Her bakışın ömre bedel ve hiç bitmeyecek huzurumsun. Ağlama ne olur, kıyamam akıttığın bir damla gözyaşına. Gülüşlerini avucuma alıp öptüğüm yar, aşkına esir olduğum, ağlayıp da yakma yüreğimi.
Bahar gözleri zehir bal eder tatlı sözler.
Ağlayıp da yakma yüreğimi. Yakma, yakma.
Vallahi dünyada yoktu benzerin. Aşık oldum sana deliler gibi. Güneşi söndürür Bahar gözlerin, zehri bal eder tatlı sözlerin. Vallahi dünyada yoktur benzerin. Aşık oldum sana deli.